Vermeyeceğine ben adım gibi eminim.
Tamam ondan eminsin.
Ama sen vereceksin. Benim de sana zarar vermeyeceğime sen de eminsin.
Kim?
Geç oraya.
Vay be, vay anasını be! Özevime çöktürü çöktürü benim kızı evden aldıran Ali bana zarar verir.
Peki.
Bak sayın avukatım, benim bak çoluğuma, çocuğuma, malıma, canıma, eğer bir saçımın teline bir zarar gelecek olursa ben bu adamların ailesinin komplesinden davacıyım. Benim ölümü ara.
Yahu sen bizim gelinimizsin, nasıl zarar
Ha.
Benim önüme sana, sana
gelebilir Allah aşkına ya?
Hayır! Sen benim saç saçlarımı yoldurdun şu kavalarımı.
vekalet.
Tamam biraz dur.
Sen ne diyorsun Ali? Sen bana onu yaptırdın Ali. Bağırı bağırdı bağırdı götürdün Ali.
Ama onun çok onuru kırılmış ama yani. Ben onun çok onuru kırılmış ailenin, ondan çok şeyler. Sadece kız davası değil bu yani.
Bir önünü yanıyor üstüne çekilip çocuk öbür evden alıp giderken yanıyor. O kadar zor bir şey var mı? Yalan söylüyorsam öleceğim cehimden ateşinde cehimden
Tamam
Ama yapma, moraracak
yanıyorum.
vurma, tamam vurma, tamam vurma, tamam.
bacakların, yapma.
Sen ne diyorsun? Ben neden yalan konuşayım? Benim kızımı otuz kişi istedi. Neden onlara kalkıp iftira atmadım da ben neden sana iftira atayım?
Şöyle gel şöyle kay bakalım Bayram Bey.
Benim seninle derdim ne de iftira atayım da buralara çıkayım çocuklarımın kimini hırıma kimini kıra atayım.
E, o, o zaman daha üç gün olmuşmuş. Ben yine size kendi akrabanı göndermedim mi Türkan gelinimiz? Kendi evine adam göndermedim mi? Nasıl yapacağız bulalım diye.
Ama Ali Bey bir şey söyleyeceğim. Biz niye tekrar başa dönüyoruz? Yani ben de diyorum ki size, siz eğer kızdan eminseniz, kız sizin oğlunuza sevdalıysa, o zaman zaten biri on dokuz yaşında, biri yirmi iki falan yaşında çıksınlar gelsinler, desin, desinler ki, bir dakika, desinler ki anne baba kusura bakma böyle bir şey yaşandı.
Tamam çıkamadım çıkamadım avukatım. Ne oldu her şeyi.
Ben ama seviyorum orduyu, evlenmek istiyorum desin. Zaten geri kalanına karışamazsınız ki.
Tamam ben de yanlışını söyleyeyim. Ben de aynısını diyorum.
He?
Diyorum ki ne? Ya yalnız inanın bilmiyorum ya. İnanın bir diyorum ya ne olur.
Ne bileyim.
Ya en az bulduğumda yani bulmayıp da yani bunlar şey diyecek değil.
Ne kötü değil mi? Valla biz de size inanmıyoruz yani.
Niye bu sen dedi ki ne? Niye bir yere şey gitmedin?
Aslında çok kötü. Belki siz haklısınız, ben size inanmıyorum mesela Rahmi Bey gibi.
Evet.
Çünkü e, yani bu kadar, yani neden inanmadığımı da söyleyeyim. Belki bundan bir on sene evvel olsaydı inanırdım. Artık inanmıyorum. Çünkü o kadar çok görüyorum ki bunları. Yani hep bilmiyorum diyen baba biliyor işte, sonrasında da konuşuyoruz her şey tatlıya bağlandığında. Bak bunu bu kadar konuşmamın sebebi de şu. Kız on üç on dört yaşında olsaydı sizinle konuşacak hiçbir şey yoktu.
Evet.
Zaten hani sizin oğlunuza da sapık derdim, çıkardım işin içinden. O çocuk da bulsun alsın polis derdim. Başka çünkü hiç benim bir mantığım çalışmıyor o konuda.
Evet.
Çünkü çocuksa çocuk. Ama kız on dokuz yaşında. Eğer kız da diyorum ki kendi kendine.